Küresel çevre krizi günümüzde tüm dünya için güncelliğini koruyan bir sorundur. Uzmanlar dini temsilcilerin ve çevrenin korunmasında ahlaki bilincinin yaygınlaştırılmasına katkı sağlayabileceklerini belirtiyorlar. Bu nedenle çevreyi koruma Dünya ve Geleneksel Dinler Liderleri Zirvesi'nin gündem başlıklarından biri olacak. Etkinlik on yedi on sekiz Eylül tarihlerinde Astana'da düzenlenecek. Platformun somut kararlarının alındığı ve bu kararların uluslararası kuruluşlara iletildiği saygın bir kürsü işlevi gördüğünü hatırlatalım. Kongre kapsamında yeni teknolojiler ve dijital çağda dinin rolü gibi konular da ele alınacak. Etkinliğe altmış ülkeden delegasyonların katılması bekleniyor.
Діннің өзін қарайтын болсақ, оның түбінде жатқан осы қоршаған ортаға, адамзатқа деген құрмет, яғни оның игілігін, байлығын
Dinin özünde çevreye ve insanlığa saygı vardır. Bu da doğal kaynakların ve nimetlerin etkin kullanımı anlamına gelir. Bu açıdan bakıldığında bizim ve dünya genelindeki dini liderlerin bu konuda söyleyecek çok şeyi var. Bu inisiyatif etkinlikte dile getirilecek ve kongre belgelerine dahil edilecek.
бір құжатқа айналуы керек деген съездің аясында осындай бір бастама көтеріліп жатыр.